Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İnsan önce içindeki sıkıntıyı dağıtmazsa yer değiştirmek daha fazla bunaltır onu. Nasıl ki yerine oturmuş yükler daha az engel olur geminin gidişine, bir hastaya iyilikten çok kötülük edersiniz yerini değiştirmekle. Hastalığı azdırırsınız kımıldatmakla. Nasıl ki kazıklar daha derine gidip sağlamlaşır sarıp sarmalamak, sallamakla. Onun için kalabalıktan kaçmak yetmez. Bir yerden başka bir yere gitmekle iş bitmez. İçimizdeki kalabalık hallerimizden kurtulmamız, kendimizi kendimizden koparmamız gerekir. Burada metnin geneline baktığımızda sıkıntıların giderilmesi için mekan değiştirmenin, yer değiştirmenin etkili olmadığını, asıl etkili olan şeyin içerimizdeki sıkıntılardan kurtulmak olduğu ifade edilmiştir. Yani insan ruhundaki sorunları çözmezse yer değiştirmesi bir anlam ifade etmez. Burası bu parçanın ana düşüncesidir. Asıl anlatılmak istenendir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır.